Oo. Ne oluyor lan? Ölüm sessizliği var bu koğuşta be. Hamza abi, Liz yenge seni bayağı yormuş galiba bugün. Sesin solun çıkmıyor.
Uğraşma Vedat, keyfim yok.
Hayırdır abi? Anladık tamam. Neşesizsiniz.
Uy başımıza gelenler. Haberi duydunuz mu uşaklar?
Ne oldu? Genel yas mı ilan edilmiş?
O ne çi ula?
Ya bir şebeklik yapma ya. Ya bir şebeklik yapma ya.
Yok, herkes pek bir sıkkın da.
TAHİR YÜZBAŞI bizim çocukları çarşıdan geç döndüler diye disko yapmış.
Kimi?
Kadri, Seyfi, Ferit, Kartopu.
Ne edecek Hamza?
Ne bileyim babacığım ya. Allah yardımcıları olsun. Gidip şunlara bir bakalım, ihtiyaçları falan vardır ha.
Şşt Tosun. Nesi var Hamza'nın?
Bilmem vallahi. Geldiğinden beri böyle.
Oh. Burada evimiz gibi oldu be. Sürekli girip çıkıyoruz. Seyfi, ne diyorsun? Bir ay verirler mi harbiden?
Verirler. Geç kalmanın cezası bu yani, firari sayıyorlar.
Belki Levent Üsteğmen affettirir bizi ha.
Hangi birini affettirecek ki? Zaten yeteri kadar göz yumuyor yaptıklarımıza.
Abi ben de en çok ona üzülüyorum ya. Şimdi nasıl bakacağız Levent Üsteğmen'in yüzüne?
Ona anlatalım bari neden geç kaldığımızı. Hiç olmazsa nedenini bilsin.
Hayır abi olmaz. Bir iyilik yaptık ya. Bunun arkasına sığınarak af dileyemem ben.
Doğru söylersin be ya. Bir işe kalkıştık bari şerefi biz de sonuna kadar götürelim.
Şşt! Ferit! Seyfi!
Ula uşağım yine ne haltlar karıştırdınız ya?
Aman be abicim, bir de size mi anlatacağız şimdi?
La oğlum zamanında gelsenize ya. TAHİR YÜZBAŞI ne kadar dengesiz bir insan olduğunu bilmiyorsunuz mu ya?
Boş ver. Battı balık yan gider abicim. Hem daha önce yaptıklarımıza sayıyor.
İyi de ben hiçbir şey yapmamıştım ki.
Yapsaydın yapma mı dedik.
Ya bırakın şimdi bizi. Liz ne dedi Hamza?
Selam söyledi hepinize.
Ulan onu sormuyoruz be. Şşt Hamza. Yüzüğü beğendim yüzüğü.
Ya ben veremedim.
Veremedin mi? Niye?
Şşt Hamza abi. Bozuştuk deme sakın.
Yok demeyeceğim babacığım. Ya şimdi sırası değil, sonra konuşuruz ya.
Ne yapıyorsunuz siz orada? Dikkat! Ne işiniz var burada? Ha?
Vedat Yemişçi İzmir. Geçerken arkadaşlarımızın hatırını sorduk komutanım.
Hatırlarını sormak sana mı kaldı? Adamlar cezalı.
Tabii ya. Askeri kurallardan size ne? Yat! Sürün! Hepinizi adam edeceğim. Göreceksiniz.
Günaydın komutanım.
Günaydın. Hayırdır geç kaldın Levent? Akşamdan mı kaldın yoksa?
Vallahi ben geldiğimde siz yoktunuz komutanım. Gittim atış alanını bile kontrol ettim.
Ya bir gün de senden erken geleyim şuraya.
Çok erken kalkmanız lazım, çok.
Gel.
Beni emretmişsiniz komutanım.
Kerim, şunları bir kontrol et.
Emredersiniz komutanım.
Ha, bu arada Ferit'le Seyfi nerede? Görev falan mı verdiniz?
Ha, şey, haberiniz yok mu komutanım?
Neden haberim yok mu?
Komutanım dün çarşıdan geç döndükleri için Tahir Yüzbaşı Ferit, Seyfi, Şakir ve Kadri hakkında tutanak tutturmuş. Disiplin koğuşundalar.